Türkiye'de Hazine ve Maliye Bakanlığı denetimleri sıkılaştırdı. Altın satışlarında I B A N'a gönderilen paraların ardından fiş kesmeyen kuyumculara ciddi paralar, ciddi cezalar yağıyor. Biz de Bursa'daki kuyumculara bu durum hakkında ne düşündüklerini sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Şimdi Bayram Bey, bildiğiniz gibi bu altın satışlarından sonra I B A N'a atılan paralardan ötürü bir fiş kesiyorsunuz. Ee, bu fişler kesilmediği takdirde de çok ciddi e, paralar, cezalar kesiliyor. Siz bu konu hakkında ne düşünürsünüz?
Devletimiz belli bir e, sınırlama getirdi zaten bu konuda. I B A N'a atılan her paraya mutlaka fatura kesilmesi gerekiyor. I B A N'a atılmasa da gerçi fatura kesilmesi gerekiyor. Ama I B A N e, tamamen kayıt altında olduğu için bunlara e, faturaları kesiyoruz. E, geri kalan işlemlerde hani kesilen cezaları falan duyduk. Kesilen cezalar biraz yüksek. Yani e, gelen paralara göre, işte yapılan işlemlere göre biraz değil bayağı bir yüksek. Devletimizin bunu biraz daha hoş görmesi gerekiyor bize göre. Tabii ki faturamızı keseceğiz, fişimizi keseceğiz, e, vergimizi vereceğiz ama bu kesilen cezalar biraz yüksek bize göre.
Peki Bursa'daki kuyumculara hiç denetim yapıldı mı?
Tabii yapıldı ama genelde, genelde demeyeyim tümünde faturalar kesiliyor. O yüzden herhangi bir e, ceza alan arkadaşımızı duymadık bugüne kadar.
Peki bu I B A N'a atılan paralar e, sizi zorluyor mu? Ne durumlarla karşılaşıyorsunuz?
E, bizi zorluyor tabii ki. E, çünkü burada sürekli paranın dönmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi işte bakanımız bir açıklama yaptı. Belli bir limitin üstünde olan alışverişlerde ya kredi kartı ya da e, I B A N'dan olacak. Fakat e, gelen müşterilerin bir kısmı işte parayı illa şey istiyor, e, nakit istiyor. Bu konuda zorlanıyoruz. Bizde nakitin dönmesi gerekiyor çünkü. Yani tamam her şeyi resmi yapalım, her şeyi resmileştirelim. Ama bir yandan da nakitin de dönmesi gerekiyor. Bir de altın sürekli değişen bir olay. O parayı bağlamamız gerekiyor. E, bu şekilde biz de mağdur oluyoruz yeri geldiğinde.
Yani I B A N'a atılan paralarda biz genellikle zaten yedi bin ve üstü oldu mu e, fişini kesiyoruz. Genellikle I B A N'a atılıyor zaten yedi bin ve üstü oldu mu fişini kesiyoruz. Çok yüklü miktarlarda olduğunda zaten onun faturası da kesiliyor müşteri adına. Onun haricinde herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Ama ne kadar nakit olsa daha iyi oluyor. Çünkü e, biz de çekimde falan sorun yaşayabiliyoruz I B A N'a atıldığında. E, herhangi bir fişlerde kesmeme gibi sorun yok yani. Hepsini kesiyoruz.
Peki size denetim geldi mi?
Denetim yapılıyor, yapılmıyor değil, denetimler yapılıyor. Onlarda da herhangi bir sorunla karşılaşmadık şimdiye kadar. Çünkü her şeyi resmi bir şekilde yaptığımız için bir sorun yaşamadık şimdiye kadar.